Arkadaşlar ben Yasin, bugün size civcivlerimi göstereceğim arkadaşlar. Yeni civcivlerimi babam köyden getirdi. Şey, dokuz taneler. Bir gün önce biraz baktık arkadaşlar. Bu bayağı büyük şöyle. Bu horoz galiba. Kuyruğu iyi, diğerlerinden büyük. Ay kaçtı. Böyle bayağı tüyleri çıkıyor kenarlarda, görüyorsunuz. Şuralarda hep. Böyle iki küçük arkadaşlar ama şöyle daha bir hafta yoklar bunlar. Diğerleri böyle bayağı büyükler arkadaşlar. Bunları arkadaşlar gel abi. Arkadaşlar bunları yer yaptık biz. Böyle yemleri var burada arkadaşlar. Bir bu kadar, bir de böyle yem var arkadaşlar. Şu an böyle bunları su aldık arkadaşlar. Böyle ilaçlarını verdik. Şu kaçıyor. Kapa kapa kapa. Üstlerini kapatalım. Arkadaşlar şimdi biz bunlara bunlar gelmeden önce köyden gelirken arkadaşlar şeye getirdik. Bunlara hemen kafes yaptık, getirdim köyden. Arkadaşlar bak arı kutusu, arı, arı kovanından yaptık arkadaşlar. Bak şu. Şöyle kapısı buradan böyle arkadaşlar. Çok sivri bir şey oldu öyle küçük bir şey. Böyle arkadaşlar. Açalım içini. Böyle. Bunları bir de yerleştirelim biz yerlerine. Gel abi. İçeride de yer yaptım. Şu an halasını diye evde olacak. Halaşını falan koydum içine. Arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek atalım. Gel içerideki yerini. Burada böyle yerleri var işte, sular yerler var. Gel gel. Şu büyükleri bir alayım. Bakın. Burası alçak geldi, atlıyorlar. Böyle alalım arkadaşlar. Bu küçükler. Böyle. Arkadaşlar annem yapmış. Şunları ayıracağız. Ayakları da pislendi. Böyle arkadaşlar. İki tane kaldı. Böyle arkadaşlar. Şöyle göster yerlerini. Böyle bakıyoruz arkadaşlar. Şu an şu video video. Arkadaşlar bir ara verdik, yer değiştirdik. Burada kardeşimin fasulyesi var. Büyüttü böyle pamukla, sonra saksıya geçirdi. Şimdi de büyük saksıda bakacak arkadaşlar. Böyle yerleştirelim.
Bir şey olmaz. Elleme elleme. O kendi büyür. Evet, bir daha durduracağım. Sonra açalım, tavuklarımı göstereceğim size arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar geldik şimdi tavuklarıma. Burada dokuz tane Lohman Brown var. Bir tane Plymouth koy kırması tavuğum var. Bir tane horozum var böyle Sussex. Bir daha bir yaşında küçük. Ötüyor, eşliyor. Böyle tavuğum var. Brahma. Bakın arkadaşlar, bu bayağı uysal bir hayvan. Ve kalktı böyle daha bir yaşında falan arkadaşlar. Buralar hep şey olmuş. Horoza işlerken pis ayakla. Çekil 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 çekil. Şşt. Böyle folluka var işte. Üç tane yumurta var, birer tane. Şurada altı tane aldım bugün. Üç, dokuz yumurta almışım. on bir tavuk. İyi, bırakma her gün yumurtlamıyor. Bu yumurtluyor. Bir tanesi yumurtlamıyor bunların. Hangisi bildi? Bu çok korkak bir şey. Horozum da öyle arkadaşlar. Böyle üstüne file çektik. Şöyle bakın. Ne bir şey gördüm. Şurada bir yerde arı vardı. Temin bir gün önce geldim. Bakın. Arı arkadaşlar girmiş araya, ölmüş. Böyle arkadaşlar on kiloluk yemek var. beş litrelik, bir de dört litrelik sulukları da. Arkadaşlar size bunların yemlerini göstereyim. Aşağı. Şuna bir kilitleyeyim, çıkıyorlar hemen. Aşağı abiye. Bakın arkadaşlar burada. Bu civciv yemeği bir aydan sonra kullanacağız. Bunu da dolduruyorum arkadaşlar. Burada palet yemleri var birazcık. Nerede? Burada biraz palet yemleri var. Böyle göstereyim. Göstereyim sonra arkadaşlar. Şurada da buğdayla palet yem şey vardı. Karması. yüz kilo almıştık arkadaşlar. Bitti o. Bir de elli kilo daha geçen babam aldı. Burada, şurada da palet yem var arkadaşlar. Bir elli kilo civarı. Gerisi diğer tarafta. Çuval işi aldık arkadaşlar. Daha ucuza geliyor. Size de tavsiye ederim. elli kiloluk çuvallardan. Bakın arkadaşlar. Bir böyle karşıma hemen gidiyor. İşte bir de arkadaşlar burada marullarım var. Şurada lahanalar var. Büyüyünce onlara vereceğiz. Şurada, şurada yemler var. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada şeyler var. Biraz göstereyim. Şöyle bakın. Dur gitme, bakın arkadaşlar. Altı küflendi bir, bir haftalık falan. Burada marulları var. Kardeşimin şurada iki tane, üç tane. Burada soğan falan var. Şurada fasulye çakını. Onun şeyleri var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.